Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı çok bulutlu. Öğleden sonra mevzi yağmur ve sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz on, gece beş derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz sekiz, gece dört derece. Atabey gündüz dokuz, gece üç derece. Eğirdir gündüz on bir, gece beş derece. Gelendost gündüz on bir, gece üç derece. Gönen gündüz dokuz, gece bir derece. Keçiborlu gündüz dokuz, gece bir derece. Senirkent gündüz on, gece üç derece. Sütçüler gündüz on bir, gece dört derece. Şarkikaraağaç gündüz on, gece bir derece. Uluborlu gündüz dokuz, gece üç derece. Yalvaç gündüz on, gece üç derece. Yenişarbademlik gündüz on, gece bir derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.